Arkandayım. Devam et, devam et. Tahtalara basarak.
Bu yandı.
Tamam, arkandayım. Parkuru bitirmen lazım. Hadi. Hadi.
Baba.
Devam et.
Baba ya.
Hadi geldim geldim. Bas.
Tut beni.
Tutuyorum, merak etme.
Sonra bırakma.
Tamam. Tamam, sona geldik, oradan kendini çık. Çık bakalım. Aferin, bir dön bakalım babaya. Süper kızım benim. Nasıl da başarıyorsun parkuru. Hadi şimdi o yuvarlak parkurlardan. Tutunarak yine.
Ne zaman kayacağız?
Şimdi şuradan kaydırak var, ona bineceksin. Hızlı hızlı kayarak gideceksin. Oradan ineceğiz.
Hayır baba.
Parkur bitecek.
Hayır baba.
Tahtaya bas. Geldim. Bas öbürüne. İki ayağını bas. Ortasına basacak. Ortasına. Ha, ayağını ortasına bas. Tuttum. Tuttum, tuttum, tuttum.
Korkuyorum, korkuyorum.
Tuttum. Bayağı da bir sallanıyor bu parkur. Durucum kay bakalım. Devam et. <laughs> Eğlenceliymiş ama. Hop. <laughs> Devam et. Devam et. Ortasına bas. Heh. Şimdi geç öbürüne. Hoppa. <laughs>
Hoppa.
Hoppa. Oy, ben düştüm. <laughs> Duru sen çıktın. Ben düştüm. Geç, geç, son bir tane hadi. Bekle, geliyorum. Hadi bakalım. Geç. Bekle şimdi oradan. Duru çok zormuş bu. <laughs> En zoru buydu.
Anne neden bir tane daha kayacağım?
Tamam, oradan sonra kayma var. Hadi.
Baba.
Efendim?
Tut beni.
Tamam, tutacağım, gel.
Bu en kolay yanı.
Evet, bu kolay. Kendin gidebilirsin.
Hayır.
Tamam, arkandayım. Korkma. Devam et. Hemen arkandayım. Devam et.
Kırık var.
Hani kırık değil o. Kırık değil. Basacaksın. Bas. Hadi.
Ama ondan çıkamıyorlar.
Oradan böyle tırmanacaksın. Elinle de tut. Ayağınla da bas. Tamam, ben tutuyorum. Devam et. Güzel bas ayaklarını. Devam et. Güzel bas. Devam et.
En zoruymuş.
Evet, çok zormuş.
Geçebilir miyim?
Tabii canım, geçebilirsin.
Ama
Dur, arkadaşın geçsin. Bekle.
bu kayacağım. Evet.
Dur. Şimdi bekle. Önce arkadaş kaysın.
Sonra tekrar oraya çıkacağım, olur mu?
Hadi sen de tut, beraber çekin arkadaşınla. İpten tut, sen de beraber çekin.
Hayır bu değil.
Hayır, bunu çekeceksiniz Duru.
Evet. Bu.
Ha, ikisi değil. Ha.
Sen bırak, ben işi hallederim.
Hadi bakalım sizi süper kahramanlar. Şimdi buradan kayacak mısınız?
Nereye oturuyorsun?
Bak salıncak çekiyor.
Bak bunların üstüne oturuyoruz. Sonra ayaklarımızı açıyoruz ve ondan sonra oraya geliyoruz. Orada çıkış yeri var. Ne zaman gidiyorum?
Evet bak. Arkadaşlar geldi.
Oradan çıkış var.
Evet.
Bir dakika çıkış var orada.
Hadi çek bakalım, devam et.
Arkadaş yapsın.
Tamam, arkadaşın yapsın görelim.
Görev bu işte. İlk önce ben yapacağım, sonra geri gideceğim. Sen oturacaksın. İlk önce ben oturacağım, olur mu?
Evet. Tamam, sen otur, sırayı sana.
Şimdi tutun. İpi tutun. İpi.
Bir tut bakalım. Arkadaş profesyonel biraz. Daha önce yapmış galiba.
Evet. Daha önce yapmıştım.
Tuttum ben. Tamam mı? Sıkı tutundun mu?
Evet.
Tut iplerden.
Bak bak şimdi ayağa.
Bak, oo, çok eğlenceli. Nasıl Duru? Güzel mi?
Önce kız yapsın yine.
Tamam.
Onun gitmesi gerekiyor önce.
Evet.
Dur anne bekle.
Sen çık oradan.
Nereden çıkış yolu? Oradan çıkıyorsun ama o buraya gir.
O çocuk gelmeden kaymayın sakın, çarparsınız, tamam mı?
Sen oradan çık. Biz binelim. Hadi buradan.
Bu parkurdan geldik.
Hadi. Ben kayayım mı ya?
Ben kayayım mı Ali?
Kay. Sen mi kayacaksın? Yok. Evet sen de. Bu sonra nereden çıkıyoruz ha?
Durucum. Oradan çıkılmıyor. O çocuk ters gidiyor. Nasıl?
Sonra oradan böyle, oradan buraya ya da buraya böyle gidiyoruz.
O çocuk Nasrettin Hoca. Hadi şimdi abla.
Oraya mı basacağım? Nasıl gidiyor?
Hayır bak.
Yok, şuradan gidiyorsun galiba.
Ben seni kaydıracağım oradan Duru. Ben seni tutacağım.
Ben bunu daha önce yapmadım, daha bilmiyorum.
Tamam, çek bakalım. Senden sonra da biz binelim. Öğrendin değil mi kızım nasıl kayacağını?
Evet.
Bak bakalım bir babaya. Bak bir. Fıstığım benim. Seni çok seviyorum.
Baba, önce biz yapalım.
Tamam, arkadaşın kaysın çünkü biz beraber kayacağız.
İpi tutun.
Tutuyorum canım.
Sonra ben binince de bırakın.
Tamam. Sen sıkı tutun, düşme. Tutundun mu? Bırakalım mı?
Evet.
Bıraktım. Elini çek kızım.
Oo.